Herkese selamlar. Bayram öncesi son sistem toplama rehberimiz P C Hocası Vega üç ile beraberiz. Fiyat performans segmentinde yer alan bu sistemin kalbinde R X altı bin altı yüz ekran kartı var. Bunu siz söylediniz. Ben de ona göre firmalarla görüşüp fiyat konusunda da güzel yerler yapmaya çalışıyoruz. Bu sistemde onlardan bir tanesi oldu. Tebilon'la beraber toplam stok sayımız iki yüz adet. Aslında toplam stok sayımız dediğim yani iki yüz adet bilgisayara kadar on bin dört yüz doksan dokuz T L olacak fiyat bandı. Sonrasında bu fiyat kademeli olarak artık dolar kuru durumuna göre de artış gösterecektir. Yani şu anda malum geçen hep söylüyorum, üzülerek söylüyorum. bir dolar şu anda on dokuz kırk bir seviyesinde. iki gün önce mi? Bir gün önce on dokuz otuz dokuzdu. Yavaş yavaş böyle kademeli maalesef artış gösteriyor. İnşallah toparlar yakın zamanda. Hızlıca soruları cevaplayalım. Birinci sorumuz, sistem hazır toplu şekilde mi geliyor? Evet. Tebilon tarafında sistem toplanıyor. Ardından siz herhangi bir toplama işlemine gerek kalmadan gönderimi sağlanıyor. İkinci tarafta özelleştirme bölümleri açık. Yani sistemde biz bir config oluşturduk ama sizin biraz daha bütçeniz var. Bunun için belli başlı özelleştirmeleri yapabilirsiniz. Birkaç tane naçizane tavsiyem de olacak. Birazdan oralara değineceğim. Birinci bölümden başlayalım. Hangi parçaları kullandığımız konusunda sistemin kalbinde ekran kartımız var. Ama burada ASRock Challenger R X altı bin altı yüz sekiz gigabaytlık versiyonu kullanıyoruz. ASRock markasını yıllardır anakart üreticisi olarak zaten tanıyoruz. Ülkemizde de faaliyet gösteriyor. Ama artık ekran kartı konusunda da son zamanlarda farklı farklı ürün gamında görmeye başladık. Bu da onlardan bir tanesi. Sizden ricam ayrıyetten sistem bölümünde, yani oyun testi yaptığımız kısımda ekran kartının performansı ve sıcaklıkları yük altında ne olacak? Buraya ayrıca bir parantez açıp bakmanızı tavsiye edeceğim. Kart altı yüz elli gram ağırlığa sahip. Bir tane güç kaynağımıza sekiz bin güç girişi istiyor. Ön tarafa baktığımızda herhangi bir şekilde R G B aydınlatma bulunmuyor. Çift fanlı yapıda gelen kartın arkasını çevirdiğimizde yarım bir backplate var. Burada şu yorumu yaptım kendi kendime ister istemez. Ya dedim ki bu plate biraz daha uzatılsa daha tatlı bir görünüm elde edilebilirdi ama tek fan plate'siz olarak görünüyor. Böyle bir tasarım tercih etmişler. Zaten kutunun üzerinde dikkat ederseniz bin seksen p oyunculuk için geliştirilmiş sekiz gigabayt belleğimiz var ve P C I Express dört nokta sıfır arayüzünü destekliyor. Kart yük altında yüz otuz iki watt güç tüketebildiği gibi böyle bir ekran kartıyla sistem toplamak isterseniz minimum tavsiye edilen güç kaynağı beş yüz watt. O yüzden şimdi size şu soruyu sormak istiyorum. ASRock'ın R X altı bin altı yüz serisindeki bu ekran kartının tasarımını nasıl buldunuz? Bir böyle beş saniye bekleyelim. Herkes yorumlarını yazsın. Bir bakalım yorumlara.
Herkes biliyordur diye düşünüyorum ama yine de söylemekte fayda var. Çünkü ASRock ekran kartları Türkiye'de yeni yeni görülmeye başlandı son zamanlarda. Hep anakartlarını görüyorduk dediğim gibi. Çok büyük Tayvan merkezli bir üretici. Sonradan dediler ki ya kardeşim biz niye ekran kartı üretmiyoruz? Hani niye sadece anakarttan devam ediyoruz? Bir algısı vardı hakikaten. A M D tarafında da iyi bir kale olduklarını düşünüyorum şahsi olarak. O yüzden artık ekran kartı tarafında da ASRock'ı görebiliyoruz. Şunu söylesek yanlış olmaz. Dünyanın en büyük anakart üreticisinden bir tanesi de ASRock markası. R X altı bin altı yüz ekran kartına burada A M D Ryzen beş beş bin beş yüz işlemcisi eşlik edecek. Kendisi altı çekirdek on iki thread'den oluşuyor biliyorsunuz. Daha önceki sistem toplama rehberlerimizde defalarca kullandık. Yani kaç defa kullandık inanın hatırlamıyorum. Bayağı kullandık. Türkiye'de en çok satan A M D serisi işlemciler hangisi deseniz bir beş bin beş yüz derim. Yani yeni nesilde iki beş bin altı yüz derim. Çünkü fiyat performans oranları da yüksek. Kutusundan da stok fan çıkıyor biliyorsunuz. Yani stok fanla alakalı şunu söyleyebilirim. beş bin beş yüzde değiştirmenize gerek yok. Stok fanı kullanabilirsiniz. Ama beş bin altı yüz yaptığınız zaman stok fan orada birazcık böyle yetmemeye başlıyor. Yani stok fanla beş bin beş yüzle beraber elli beş, altmış beş ve yetmiş derece seviyesinde rahatlıkla gezebilirken stok fan beş bin altı yüzde biraz daha böyle seksenleri zorluyor, yaklaşıyor. O yüzden özelleştirme yapan arkadaşlarıma da tavsiyem bir tane böyle iyi bir hava soğutma veya sıvı soğutma tercih ederseniz çok daha güzel olur. Şimdi malum önümüz yaz, sıcaklar geliyor biliyorsunuz. Adana'da oturanlar <laughs> kalpledi. Anakart modelimiz de yine ASRock markasına ait. Burada B dört yüz elli M H D V versiyonunu kullanıyoruz. Böyle yine siyah beyaz bir tasarıma sahip. Hatta şurada kutusu var. A M D Ryzen beşinci nesil işlemcilerle beraber kullanabiliyoruz zaten. O yüzden beş bin beş yüzü burada konuşlandırdık. Kartın tasarımı böyle biraz daha siyah beyaz ağırlıklı. Aslında hep alışmış olduğumuz B dört yüz elli havasını yine burada görebiliyoruz. İki tane RAM slotumuz var. altmış dört gigabayta kadar RAM yükseltmesi yapabiliyorsunuz ve üç bin iki yüz megahertz RAM hızı destekliyor. Alt tarafa baktığımızda bir tane M iki S S D girişimiz var. Bu M iki S S D girişini zaten bütün sistem toplama rehberlerinde artık konuşlandırdığımız gibi burada da burayı dolduracağız. RAM'lerimiz yine tanıdık bir isim Corsair Vengeance L P X serisinden iki çarpı sekiz, on altı gigabayt üç bin iki yüz megahertz RAM hızına sahip pasif soğutmalı modellerini kullanıyoruz. Yine bu arkadaşları da çok fazla kullandık. Hala da kullanmaya devam ediyoruz. Bunun sebebi şu. Hani bir şey vardır ya, ya tamam abi bu parça oturmuş. Yani kafamızda bir soru işareti yok dediğimiz modellerden bir tanesi. A M D serilerinde hep ne önemliydi? Dual channel önemli. O yüzden on altı gigabayt burada tek modül değil çift modül yaparak sistemde konuşlandıracağız. Her zaman yaptığımız gibi. Depolama tarafında M iki S S D olarak ADATA Legend yedi yüz kullanıyoruz. beş yüz on iki gigabayt boyuta sahip. Saniyede iki bin megabayt okuma, bin altı yüz megabayta yazma performansına sahip. Şimdi burada bir parantez açıyorum. Tebilon özelleştirme kısmında alt tarafa inerseniz orada farklı M iki S S D modelleri var. Yani böyle üç yüz T L farklı, dört yüz T L farklı daha fazla performans alabileceğiniz, okuma yazması yüksek olan mesela M S I'nin Spatium serisinden modeller var. M üç yüz doksan versiyonu seçtiğiniz zaman okuma performansınız üç bin üç yüze, Yazmada iki bin üç yüze çıkıyor. Yani aradaki üç yüz altı liralık farkı değer mi derseniz bence değer, şahsen, şahsi görüş. RAM tarafında özelleştirmeye gerek var mı? Bence yok. Eğer ki bu sistemi sadece oyun oynamak amaçlı alıyorsanız, yani böyle Photoshop'ta çalışmayacaksınız, video editlemeyeceksiniz, otuz iki gigabayt RAM yapmanıza hiç gerek yok. Ama Corsair'ın yine Vengeance serisinden üç bin altı yüz megahertz RAM'leri buradan seçme ihtimalimiz var. Ona göre bir mukayesenizi yaparsınız. Ama şunu söylemek lazım, üç bin altı yüz megahertz'e çalışmayacak RAM'ler, üç bin iki yüzde çalışacak. Son iki parçamız kasa ve güç kaynağı. Burada yine Deepcool'un C C beş yüz altmış serisini kullanacağız. Bu kasaları ben seviyorum. Sebebi şu, istemiş olduğumuz belli başlı varyantları karşılıyor. Bu nedir mesela? bir. dört tane fanla beraber geliyor. iki. Temperli camımız var. üç. Kasa dışarıdan baktığınız zaman basit durmuyor. Bir tasarım ve bir albenisi var. Diğer tarafta ise fanlar R G B değil ama aydınlatmalı bir şekilde geliyor. Bu da bir avantajdır. Kontrolcü olur olmaz olduğu zaman zaten söylüyoruz ekstradan ama böyle kasaları açıkçası seviyorum. Fakat gönlümüzden her zaman ne geçiyor? Ön panelimiz komple mesh olsun. E bu kasada yarı meshlik var diyebiliriz. Kenarlarımız açık, ortada bir desenimiz var. Tasarım amaçlı böyle bir şey üretmişler. O yüzden yine sizden ricam oyun performansı bölümünde havamız dışarıdan içeri ne kadar sıcaklık çekiyor ona bir bakmamız lazım. Peki kasa özelleştirmeye gerek var mı? Farklı bir kasaya geçmemiz gerekiyor mu derseniz bence hayır. Hiç gerek yok. Ama anakartla alakalı şunu söyleyeyim. Özelleştirme bölümünde yine aynı fiyata ASRock'ın A beş yüz yirmi modelini seçtiğiniz zaman RAM hızınız dört bin altı yüz megahertz'e kadar çıkıyor. B dört yüz elli üç bin iki yüz megahertz. Dikkat edin. Eğer RAM'leriniz üç bin altı yüz yapacaksanız veya daha yükseğe çıkacaksanız anakartı da A beş yüz yirmi serisine çekmenizi tavsiye ederim. Bak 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 hareketlere bak bak bak. Kendi kaşındı vallahi, ben hiçbir şey yapmadım. Bir saattir kovalıyoruz. Atını indirdi. Bana ateş etti. Bağladım ellerini, hiçbir şey yapmadım. Hareketlere bak. Atım nerede benim? At nerede at? Geliyor. Koçum benim gel. Şu anda ilk defa testini yaptığım ekran kartı ASRock R X altı bin altı yüz elli yedi derece sıcaklıkla çalışıyor. R D R için güzel bir değer olduğunun altını çizebilirim. İleride bir tane atlı gidiyor. Onu bir gasp edebilirsek güzel olur. F S R kapalı da birazdan açacağım. Dur bir dakika. C- Cinayet mahalli bir dakika. Brrr. Dur dur dur, dur sakin ol. Şimdi bana vurursan. Bak baba. <laughs> Şu R D R'ye bayılıyorum ya. yirmi dört dolarımız var, güzel. Şu ana kadar maksimum yüz yirmi beş gördük. Ortalamamız yüz yedi. Bir F S R açalım. Bak şimdi duruyorum. Dur oğlum burada. yüz on dört, yüz on beş alıyoruz. Şimdi bir F S R açalım ayarlardan. yüz on beşten yüz otuz dokuza kadar fırladı şu anda. yüz otuz dokuz yüz otuz sekiz arası seyrediyor. Güzel. Ama tabii ki F S R ile alakalı şunu söylemem lazım. Birazcık daha gelişmesi gerekiyor. Yani biraz daha zaman tanımamız lazım. Çünkü F S R açtığınız zaman gözle görülür bir şekilde bin seksen p'de özellikle görüntü birazcık böyle şey oluyor. Nasıl diyeyim? Pürüzler artıyor. Dikkat ederseniz ekran kartı kullanım oranımız da doksan dört doksan beşlerden seksenlere doğru indi. F S R ve D L S S açtığınızda her zaman ekran kartı kullanım oranınız biraz daha düşer. Bir gasp daha yapacağız. Şimdi ben bunu çözersem bu bana gene ateş edecek mi bakalım. Hadi bakıyoruz.
Yapma da. <laughs> Hayret. Az önce burada bir katliam yaşandı. Tabii ki siz her zaman olduğu gibi görmediniz. Çünkü neden? Ben adam öldürürüm ama videoya kaydedemem hiçbir zaman. Denk gelemeyiz yani. Yapacak bir şey yok. Bekleyin abi, geleceğim. Bekleyin. Bekleyin az. Heyecan yapma. Ne silah kaldı ne bir şey kaldı ya. Burada kim açtı burayı? Şu anda ortalama yüz seksen F P S alıyoruz Apex'te. Bayağı cömert olduğunu söyleyebilirim Apex'in de bu konularda. F P S konusunda daha doğrusu. Teşekkürler Ninja. Şu üstündeki kullanmadıklarımızı atalım. Bana bir çanta lazım şimdi. Yani biraz sakin bir oyun geçiyor. Az önceki fight'ta saymazsak şu ana kadar çok fazla bir insan denk gelmedi. Halbuki güzel yerlere atladık yani. Yani lootumuz iyi değil, orası ayrı. Az önce videoda söylediğim şeyi burada da tekrar etmiş olayım. Ryzen beş bin beş yüz için ekstradan soğutma almanıza gerek yok. Şu anki stok soğutucular hala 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 yetiyor. Şu ana kadar maksimum sanırım altmış sekiz altmış dokuzu gördük. elli yedi derece ekran kartı sıcaklığı gayet iyi seyrediyor. Zaten kasa, yani ön taraf komple mesh değil ama şu ortasını saymazsak yani genel ağırlıklı mesh olduğunu söyleyeyim ama yarı mesh bir kasa tabii ki. Tam mesh bir kasa olduğunu söylemek doğru olmaz. Artist bıçaklayacak güya. <laughs> Şimdi F P S programı Valorant'ta çakıştığı için maalesef çalışmıyor. O yüzden ben de şu sol tarafa anlık F P S'i koydum. Oradan takip edebilirsiniz. bin seksen p en yüksek ayarlarda. Bakalım ne yapabileceğiz biraz. Yine Valorant'ın efsane spamları. Hemen atlamış olamazsın ya. Abi sekiz can. Bir yandan da F P S'e bakmaya çalışıyorum. Şu an ortalama üç yüz yirmilerde falan ilerliyor. Babacım siz kapışın, ben vurayım bir kere de. Ne var ki? İki kişi kapışıyor. Beni aralarına atıyor ya. Uf, direkt headshot. Kesin arkamdan gelecek biri yine. Valorant'ın spamları beni öldürüyor ya. God of War'da şu anda F P S anlamında bir F S R'ım kapalı ama birazdan açacağım. Hala aynı bölümdeyim. Oraya geçemediğim için tekrar tekrar başa soruyorum. Kusura bakmayın. Ya yine aşağıda mı kaldı bu ya? Al abi, al abi, al abi. Bak abi alsana. Allah Allah. İnanılır gibi değil ya. Kratos dengesiz dengesiz hareketler yapıyorsun ha. God of War biraz daha böyle C P U'da isteyen oyunlardan bir tanesi. Ama ağır olduğunu söylemek lazım. At sen şöyle bir okunu. Tam buradayken şimdi bir F S R açalım bak. yüz altı F P S alıyoruz. F S R'la beraber ne olacak bir bakalım. Güzel arttırdı, yalan yok. <laughs> yüz kırk iki alıyoruz şu anda. Güzel. Tabii yer yer değişiklik gösteriyor. Ama tepe noktası bir anda yüz elliye fırlattı. Ortalama yüz otuz ikiye çıktı. Artık kaseye ulaşabilirsin diyor. Şimdi kase dediğimiz yer nerede? Burada bir kase yok. Ben bu yukarı nasıl çıkacağım? Ekran kartı sıcaklığı elli yedi derecede. Hala gayet iyi seyrettiğini söyleyebilirim. Koçum benim be. Gözlerim kamaştı. Gel lan. Delikanlı herif.
Koçum benim be. Kıllı olacaksın. Allah iki kili de aldı. Call of Duty Modern Warfare ikinin en sevdiğim bölümlerinden bir tanesi desem yalan olur mu diye düşünüyorum. Olmaz. Hop, First Blood. Öldü öldü öldü. Çok iyi be. dört. Eğer sağdan gelmezse buradan güzel çözüyorum işimi. Koçum benim be. Ben daha ne yapayım ya? Ben daha ne yapayım buraya? O benim nerede orada olduğum nereden bildi onu da anlamadım yani. Bu arada dikkat ettiniz bilmiyorum. Modern Warfare on gigabayt RAM tüketiyor. Yüksek. Kesin pusuyor. Berabere bitti be. Ve yine fiyat performans anlamında güzel bir sistem toplama rehberini beraber gerçekleştirmiş olduk. Umarım kafanızda soru işaretleri kalmamıştır. Sizden ricam, diyorum ya, bu sistemleri ben sizle beraber topluyorum. Bayramdan sonraki zamanlarda nasıl bir sistem toplayalım? Açıklama kısmına yorumlara yazın. Ben de ona göre listemi tutayım, firmalarla görüşelim. Şimdiden herkese hayırlı bayramlar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Herkese selamlar.